Burak! Ne oldu sana?
Dün sizden sonra ufak bir kaza geçirmiş Burak.
Ne kazası, ne oldu?
Sormayın. Dün Gölyazı'ya giderken önüme köpek çıktı. Ona çarpmamak için direksiyonu kırınca olan oldu işte.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Aslında arayıp bugün gelemeyeceğimi söyleyecektim ama yanlış anlaşılmaktan korktum.
Çok önemli bir şey yok canım. Sadece iki üç sıyrık.
Ejder nasıl izin veriyor karısının böyle biriyle çalışmasına?
O da istemiyor. Aklınca karısına medeni görünecek.
Davetimi kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim.
Esas davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Şu sizli bizi konuşmayı bırakalım artık diyorum. Evimde bu kadar resmiyet bana fazla.
Pekala.
Seni annemle tanıştırayım. Evimizin sultanı Bereket Hanım.
Hoş geldiniz Nevin Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, yemeği burada yemeyeceğiz herhalde. Hadi içeri geçelim.
Buyur.
Ne yaptı etti eve soktu adamı. Görüyor musun sen şu İstanbulluyu?
Öf, kes sesini. Hadi.
Sen buraları biliyorsun tabii değil mi Burak'cığım?
Hemen de Burak'cığım olmuş.
Biliyorum. Biliyorum tabii ama yolum pek düşmüyor. Genelde evle iş arasında geçiyor hayatım.
Bir şey kaçırmış sayılmaz.
Anne.
Kötü bir şey mi söyledim kıza? Burak Bursa'da doğmuş. Eğitim yıllarından itibaren Avrupa'da yaşamış. Sonra yine iş için Bursa'ya gelmiş. Burası yemyeşil. Çok güzel bir yer tabii ama ya, Burak'a göre pek iç açıcı değil bence.
Arada Gölyazı'ya gidiyorum. E, çocukluğumdan beri de kışın hep Uludağ'a çıkarız.
Biz Uludağ'ın kışını hiç görmedik.
İlk karda gideriz merak etme.
Bereket anneyi çıldırtacak bunlar iyice vallahi.
Kendi bilir. Bereket nasılsa çıkarır acısını.
Hı. Burak Viyana'da okumuş.
Çok güzel. Maşallah.
Viyana klasik müzik eğitimi alanında en mükemmel yerlerden biri. Viyana bu. Düşünsenize. Strauss, Mozart, Haydn.
Müzik tarihi açısından çok mükemmel bir yer. Oranın havasını bile solumak yeterli. Burak'ın burada olması Nağme için çok büyük bir şans.
Anneciğim, yemeğin soğuyor senin, yesene.
Çok konuştuysam kusuruma bakmayın.
Burak, atlarla ilgileniyormuşsun. Nevin Hanım söyledi.
Bayağıdır binmedim ama çok severim atla gezmeyi.
İstersen yemeğini bitirince sana bizim atları gösterebilirim.
Bence gerek yok. Ben doydum bile. Hemen gidebiliriz.
Tamam o zaman. Anneciğim izinle. Afiyet olsun.
Bu arada her şey için çok teşekkürler.
Afiyet olsun ya.
Beni de bekleyin. Ben de geliyorum.
Ağan bu. Babamın favorisiydi. Doğduğu günü bilirim.
Çok güzel. Gerçekten çok iyi bakmışsınız atlarınıza.
Ali abi sağ olsun. Atların her şeyiyle o ilgilenir. Babamın da sağ koluydu zaten. Rahmetli bizden çok ona güvenirdi. Ata binmek ister miyiz?
Hiç sormayacaksın sandım. At binmek için sabırsızlanıyorum.
Ali abi, atları hazırlayıver.
Hemen beyim.
Hangisini binmek istersin?
Şu beyaz olan nasıl?
Fırtınayı mı?
O at hırçındır. Sırtından atmasın sonra sizi.
Ali abi haklı. Fırtınayı dizginlemek zordur. Sen ağanı al.
Peki, siz bilirsiniz.
Atlar hazırlanana kadar çiftliği dolaşalım. Daha sonra bineriz.
Tamam.
Babası sağken ata binmeyi öğretmiş. Ama kibar olmayı öğretememiş. Ayol masadan kalkarken bir afiyet olsun der insan.
Yılan. Yılan ki ne yılan. Ne de olsa Nağme'nin anası. Anasına bak, kızını al. Neydi onun o ettiği laflar? Ejder'in yanında o Burak denen adamı öve öve bitiremedi.
Alo. Ha dinliyorum Kemal amca.
Şu abinin iş yaptığı adam pek sağlam ayakkabı değil.
Ne duydun hakkında?
Gerçi çoğu lafta ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Adam daha önce kaçakçılık, hayali ihracat gibi işlere bulaşmış diyorlar. Her defasında yırtmış bir şekilde.
Bu hiç iyi olmadı işte.
Ne yapacaksın? Konuşacak mısın Şimal'le?
Bilmiyorum. Bir düşüneyim. Neyse Kemal amca. Daha sonra uzun uzun konuşuruz.
Şükran!
Buyurun hanımım.
Bana güzel bir kahve pişir. Şöyle bol şekerli olsun ki ağzımın tadı yerine gelsin. Misafire de sor bakalım o da içer miymiş?
Siz de kahve ister misiniz?
İstemem.
Abi.
Ya ben de fırtınaya deneyeyim diyorum. Çünkü şimdiye kadar binemediğim bir at olmadı benim.
Vallahi sizin binicilik kulübünün atlarını bilmem. Ama bizim burada işler biraz farklıdır. Fırtına sahibini tanır. Başkalarını sırtına bindirmez.
Ejder haklı. Fırtına biraz huysuz bir at.
Olsun. Ben yine de şansımı denemek istiyorum. Belki fırtınanın inadını kırarım ha.
Buyurun o zaman. Hop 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 hop. Fırtına.
Ay, ne gerek var canım? Herkes kendi atına binsin. Bırakın Ejder kendi atına binsin.
Pekala.
Ha, Ahmet. Binmene yardım edeyim mi?
Gerek yok. Ali abi bana yardım eder. Teşekkürler.
Hazırsanız.
Ejder, yarış yapalım mı?
Yarış mı?
Eğer hanımlar izin verirse belirleyeceğimiz bir yere gider döneriz.
Ya ne gerek var şimdi yarışa?
Ben varım.
Tamam.
Hadi o zaman.
Ay, Ejder ne kadar ilkel. Ne gerek vardı yarışa şimdi?
Anne saçmalama. Yarış fikri Burak'tan çıktı.
Ejder eğer atıyla hava atmasaydı Burak da yarışalım diye tutturmazdı. Ha, erkeklik gururuna dokundu tabii.
İyi tamam anne ya.
Şuraya bak. Benim oğlumun düştüğü duruma bak Şefika.
Sen daha dur anne. Bak bu kız ne işler açacak başımıza. Vallahi etraftan bir duyan gören olsa kimsenin dilinden kurtulamayız.
Nevin'in kıyafetini gördünüz mü? İnsan biraz yaşına uygun giyinir.
Tebrik ederim Ejder.
Sağ ol hayatım.
Saçma bir yarış işte.
Abla,
Gel Ejder'im.
uyumamışsın.
Geceleri bu içimdeki yara uyutmuyor beni. Sabaha kadar bu ipleri akıtıyorum acımı. Öyle bir düğüm atıyorum ki hiç açılmasın, kapansın yaram diye.
İşe yarar mı dersin?
Yarasa şimdi uyuyor olurdum. Sen niye uyumadın abla?
Atölye yandı abla.
Biliyorum. Avluda konuşulanları duydum.
Bütün paramı oraya harcamıştım. Ne yapacağım şimdi bilmiyorum. O para ailemizin parasıydı. Her şeyi mahvettim. Her şeyi.
Ejder, atölyenin yanması senin suçun değil. Sen aile için doğru olanı yaptın. Nereden bilebilirdin ki böyle olacağını? Bak, hayata hükmümüz geçmiyor bazen. Maalesef. Ama sen ayakta duracaksın. Güçlü olacaksın. Elbet vardır bir çaresi. Sen elinden geleni yap. Gerisini Allah'a bırak.
Haklısın. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın.
Hadi şimdi git yat. Karını yalnız bırakma. Rahat rahat uyu. Yarın ola hayrola.
Ee, efendim Cevat abi.
Elimizde birkaç gün içinde sevkini bekleyen mallar var. Onları senin şirket üzerinden sorunsuz halletmemiz lazım. Kardeşim bir sorun çıkarmaz değil mi?
Yok yok. Bu saatten sonra gıkı bile çıkmaz biliyor musun? Öyle kötü bir duruma düştü ki onu öyle bir sıkıştırdım ki artık benim her dediğimi yapmak zorunda. Yani istediğimiz zaman sevkiyatı yapabiliriz.
Sandığımdan da cevval çıktı Şimal. Tereyağından kıl çeker gibi hallederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.